Evet, aracımız Peugeot iki yüz altı. Şu anda baskı balatayı aldık. Volanın yüzeyini görüyorsunuz. Evet, kılcal şöyle göstereyim. Deformeler var. Burası temizlenecek. Şanzımanımız burada. Evet, şu anda temizliği yapılıyor. İçerideki içerisi güzelce temizlenecek. Bilyamızın durumu. Şu anda aracımızdan çıkan baskı balata. Balata zaten sıyırmış. Şöyle göstereyim, perçinlere kadar gelmiş. Ve zaten e, baskı plakamızın yüzeyi de aynı volanın karşı yüzeyi gibi deformasyon var. Şöyle göstereyim ikisini. Bakın bunun perçin yuvasıyla şunların perçin yuvası perçine denk gelmiş zaten. Şöyle göstereyim. Evet, aradaki farkı. Daha önceki videomuzda çekmiştim. Bu da baskı plakamızın yenisi. Şöyle eskisini yenisini yan yana koyalım. Şurada debriyaj bilyamız. Evet. Konya Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Motor Bölümü. Takip edin. Güvende kalın.